Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dosyalarımı sıralayacağız. on üzerinden puanlayacağız. Abone olmayı unutmayın ve e, beğenmeyi unutmayın. Hemen geçelim. Maviden başlayalım. Bunu bir yirmi beş T L'ye aldım. Bu on üzerinden beş puan veriyorum. Peki siz on üzerinden puanlayın yorumlar. Aa, bu da çok güzel. Buna on üzerinden sekiz veriyorum tabii ki de. Tabii ki de her şeyini taşıyabiliyor arkadaşlar. Peki siz kaç puan veriyorsunuz? Şimdi en güzeline geçiyoruz. Bunu BİM'den aldım. Çok güzel bir dosya. Bunu altıncı sınıf için saklayacağım. Ben şu an beşinci sınıftayım. Abone olmayı unutmayalım tekrardan. Bu çok güzel bir dosya vallahi. Çıt çıtlı dosya A dört desenli. Peki siz kaç puan veriyorsun? Ben on üzerinden on veriyorum. Bence çok güzel bir dosya. Böyle kelebekleri var. Peki siz ne yaptınız? Görüşürüz. Sizi seviyorum.